Cumhurbaşkanı Demirel önce konuk kabul etti, sonra başka bir törene konuk oldu, temel attı. Törenin ev sahibi Sakıp Sabancı olunca Cumhurbaşkanı da taleplerini sıraladı ve "Ağa'nın eli tutulmaz" dedi.
Ankara'ya bir hipermarkette Sabancı ortaklı Fransız şirket Carrefour'dan. Yeni Mahalle'de 72 bin metrekare alana kurulacak hipermarketin temel atma törenine Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve çok sayıda davetli katıldı. Törenin ev sahipliğini yapan iş adamı Sakıp Sabancı açılış konuşmasını yaptı. Sabancı'nın bir isteği vardı. Ekonomik krizden kurtulmak için mutlaka bir çözüm bulunmalı.
Krizler geldiği zaman köşeye çekilmek, morali bozmak yerine aramalıyız. Acaba krizin ateşini nasıl söndürebiliriz?
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek de Sabancı'dan başkente daha fazla yatırım yapmasını istedi.
İstanbul'a yaptığınız yatırım
Ve protokolün onur konuğu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel kalkınmanın Türkiye'nin en büyük ihtiyacı olduğunu vurguladı ve Sabancı'ya seslendi.
Ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii ki Sayın Sakıp Sabancı ağadır. Ağa, Sakıp Ağa. Ve Türkçe'de bir tabir var, ağanın eli tutulmaz. Ağanın eli tutulmaz. O ağalığını yapacaktır. Yani sizin istidanızı, sizin dileklerinizi aldı ve Ankara halkı tarafından da alkışlandı. Ben de size arka çıkıyorum. Onun için söylüyorum.